Çekimi aldım. Hadi. Siz başlayın.
Oradan da şut atma ha.
Telefon beni rahatsız etti ya.
Sait abi pas.
Hadi.
Sait abi.
Hadi.
Hadi Elif.
Hadi.
Hadi gel.
Arkaya da güzel atıyor ha.
Hadi.
Hadi ver.
Ben bir şey yapmadım.
Hadi gel, gel, pas pas. Nereye?
Sait abi pas pas.
Dışarı, dışarı, dışarı.
Sait abi.
Hadi. Hadi.
Hadi şurada.
Elif.
Elif giriş, Elif giriş.
Hadi. Tekrar vur. Vur.
Elif gülüyor ama. Elif gülme.
Hadi. Nereye hadi pas. Neyse koş koş. Nereye koş.
Hadi Elif senin o.
Nereye pas.
<laughs> Gene kalesine atıyor.
Tamam yok. Devam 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 devam.
Hüseyin bana pas at, bana pas. Hüseyin bana pas at. Ayağını sevdim ben.
Oh, sorry. Sorry.
Pas pas.
<laughs> Gene kalesine atıyor lan.
Hayır, hayır. Penalty. Evet.
Oh.
Penaltı penaltı yok.
Ayak, annen kaleci.
Penaltı what is penaltı?
Tamam penaltı çek hadi. Hadi çek.
Hadi Elif penaltı çek.
Elif yavaş yavaş. Parçalarım seni Elif'e.
Hadi hadi.
Döverim seni ha. Kız nereye gidiyorsun? Gidersin.
Tamam hadi hadi.
Elif sen vurma. Sen ben topu gidip getirmem valla.
Hah.
Al. Gol bir sıfır önde.
Ne güzel gol girdin.
Bir sıfır önde.
Senin yüzünden.
Sen <laughs> eliyle alıyor benim yüzümden.
Az daha gene kalesine atıyor.
Evet.
Şaşkın ördek.
Ya Elif sevinsin.
Ya ben söylüyorum.
Elif'e geliyorum sen. Elif gol diyor. Aklını sevinsin.
Hadi Elif. Kalıma gir.
Hadi Hüseyin.
Bekle başlamadım. Bekle başlamadım. Ne yapıyorsun?
Dur abi yüz.
Orada dur ama orada dur.
Ben başladım.
Şimdi başladı.
Hadi Hüseyin.
Koş arkaya.
Bana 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 bana.
Elif sana ne dur.
Kafa vur kafa kafa.
Bana at Hüseyin, hadi Hüseyin.
Seni kafa vur kafa vur tamam mı?
Tamam ne güzel de kafa vururum ya. Telefonlar var orada. Bana bana atsana ya.
Aa girdi herif lan.
Yeah.
Yeah.
Hüseyin. Sen niye bana pas atmıyorsun?
Hadi Elif gir.
Hüseyin'e tim yok ver.
Hadi iki sıfır hadi iki sıfır.
Ne yapıyorsun?
Hadi Elif koş.
Hayır ne?
İki sıfır oldu ya.
Hayır.
Vur vur.
Aa kaçırdı. Anla anla geldi.
Gördün mü Elif?
İyi ya.
Blok ettim hemen.
Aa, I can keep laughing. I need to stop.
Vah.
Sait abi.
Yeter.
Dur.
Çabuk. Sait abi.
Elif'e atmıyorsunuz ki siz kendiniz oynuyorsunuz.
Hadi Elif. Hemen vurma vurma.
Al.
Yanlış yaptım.
Topu at kale dibine geleceğim.
Hayır çabuk çabuk.
Tabii.
Hello.
Gir. Elif gir. Elif sen tut tut. Hey öyle bir zaten o. Gir Elif. Gir. Devam devam devam.
Ayağına bak, ayağına bak.
And it's
Şöyle sorry.
Al Elif.
Kız bu beni itiyor, beni itiyor. Hüseyin bana, Hüseyin bana, Hüseyin bana, Hüseyin bana.
Ha.
Gol!
İki bir hadi.
Siz Elif'i oynatmıyorsunuz ya. Siz ikiniz oynuyorsunuz.
Elif
Ne var?
Çocuk training yaptır diye getirdik seni.
oynamıyor, ne yapıyor? Hadi hadi.
Hadi.
Hadi Elif. Hadi. Vur.
Ay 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 ay.
Çıktı.
I'm so
Hadi tut mendilini.
Ay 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 dedim ya ona.
Hadi. Nereye?
Çalım atacak sana, yeme.
Nereye yaptın Hüseyin?
Boş boş.
Side. Side. Side.
Elif.
Oh.
Elif sakin sakin gel gel. Geldi vur.
Hi, listen.
Hayır.
Listen.
Ha Elif ha. Boş kale atamadı. Elif gel.
İki iki.
No. Mama's born your mother.
Çocuğu.
Hadi ya hadi.
Gol gitti.
İki iki. Oynatıyor işte. Çalıma giriyor. Öğreniyor.
Elif. Topu atar atmaz hemen git. O tarafa değil içeri gir, nereye gidiyor?
No.
Sen sen gir.
Ben delirim dedim. Bu şöyle delirim dedim.
Elif. Vur işte. İşte bu. Bak gördün ne kadar basit.
Hüseyin! Gördün mü ne yapıyorlar? Bu kadar basit, biz de bu kadar basit diyelim hadi.
Ne bak.
Hadi getir, sonra ben de orada atayım diyeyim ki bu kadar basit.
Elif sen git.
Sen böyle kukla gibi dikilme.
Sen burada. Anneni tut.
Ya ben niye tutayım, ben onu tutmadım.
No, you
Öyle vursana.
Elif sen de vur. Elif vur vur.
Ya duruyordun.
No, you can do that.
Vur hadi vur.
Te, nereye?
Sorry.
Elif.
Pass, pass, pass.
Çıkmadı.
Ya alın alın alın.
Ay ay ay. Elif Elif
Hadi gir Elif bak.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyor biliyor musun?
Atıyor.
Omuz atıyor bana, buramı acıtıyor
Ne
Hayır yapar.
kemiği.
oldu?
Kemiği bana acıtıyor.
Futbolda var.
Ya.
Var var.
Bana ne bana ne?
Çık lan.
Saymıyorum ben.
Ne güzel attım sana Elif.
Elif kemiklerim batıyor bana. Yapma. Şey bana.
Elif gir çalma devam et.
Şey atsana bana.
Abi.
Koş koş Elif koş.
Penaltı, penaltı.
Vur nereye gidiyor? Ah.
Biraz da yavaşlasaydın.
Kale çok yakın.
Çok yakın ya.
Elif. Lan vur. Bir daha vur.
Ya baba.
Bize pasta oynayalım lütfen ya.
Aferin, aferin vur. Bir daha vur. Bir daha vur, bir daha vur. Nereye?
Ben abi.
Elif girsene.
Ne bileyim?
Ya Sait bırakmıyorsun ki bu gol atayım sevineyim ya.
Ah, bırakır mı?
Allah sevmiyor sanıyorsunuz. Ne tek siz ikiniz çok seviyor sanıyorsunuz.
Pas attım sana. Ne alakası var? Pas atıyorsun.
Bana gol atalım ya.
Allah Allah.
Bunu beğendiremiyor ha.
Bırakın da gol atayım bir kere ya.
Ne?
Hayır ben beğenirdim.
Çocuk sevdir burası. <laughs>
Hadi pası ben attım da bana niye süpürüyor? Bırakmıyorsunuz diyor.
Anne.
Ne anne ne anne? Küstüm sana.
Anne senin yaşın mı? Gir gir gir.
The way he's laughing scares me.
Ben de gidiyorum hadi hadi.
E sen niye gülüyorsun o top oynarken?
İyi terledim ha.
Arkadaşlarına böyle yapmıyorsun.
Hadi.
Elif hadi kaç.
Oy ben var sakın.
Hadi gel önünü kapat, önünü kapat.
Yok.
Elif.
Kız ben neredeyim?
Huy.
Kız ben ne duymayayım.
Oy.
Nereye gel, nereye gel, nereye gel, nereye gel. Vur, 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 nereye?
<laughs> Ah.
Evet.
Vallahi
Kazanıyoruz, kazanıyoruz. İftar yapmıştım.
Kaç dakika kaldı? Hadi. Yürü, yürü, yürü.
Gir Elif.
Bir kere ver gol at.
Yok.
Al sana.
Ya nereye? Böyle duruyor. Böyle durulmaz. Sağa sola kay.
Dört iki mi oldu?
He.
Dört iki.
Hadi.
Bas bas oynayamıyorsun ver.
Beşte biter hadi.
Oynayamıyorsun ver bana gol at ver.
<laughs> E orada duracağına gitsene adam yanına.
Hadi.
Sağa sola kaçsana.
Yok sen baba. Hadi anne.
Hadi hadi hadi.
Yo!
Yes be, attı.
Yanlışlıkla attı.
Attı, attı, attı.
<laughs> Yanlışlıkla attı.
Attı, dört üç.
Attım attım.
Ah.
Attı.
Valla. Sonuçta attım.
Ay, ayağına değdi yoksa gir.
Sorry, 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 sorry.
Hadi.
Hayır ayağım.
Hadi, hadi, hadi.
Elif sen yukarıdan atma. Zaten şurası.
Nereye?
Yukarıdan atayım ya.
Hadi. Hadi.
Sorry. Sorry.
Hüseyin hadi aynı şekilde pas at gol atacağım.
Anlıyorum.
Aynı şekilde taktik bam bam bam.
I that was an accident. That was an accident.
Elif tut.
Gol. Ha, dört dört. Dört dört. Dört dört. Sana dediğim gibi atacağım ama gol.
Kartal gücü bak, kartal uçuyor.
Hadi hadi. Göklerde kartal gibi.
Kartal gol gol gol.
Elif bak, kartal geldi Elif. Elif.
Elif serious kartal.
Nereye atıyorsun Elif?
Gel.
Hakikaten bu kartal mı lan?
Baba Elif ver.
He?
Kartal kartal.
Hadi Elif size başla. Hadi size bak.
Oh.
Size bak. Kaleden başla Elif.
Hadi kaldı kaldı.
Hadi hadi.
Elif tamam.
Elif Elif Elif.
Tamam işte Elif at diyeceğim. Hadi Elif.
Çünkü çocuk boyuna.
Giy bak, giy bak, giy bak, giy bak.
Hüseyin çocuğa gerçekten girişiyor bak görüyor musun? Diyorum çocuğu şey yap.
Nereye pas, nereye pas.
Çocuğa giriş. Ben bundan korkuyorum ya.
Ne?
Galiba galiba.
Hadi.
Öyle bir geliyor ki.
Elif hadi.
Hadi. Nereye, nereye?
Ben nereye gidiyorum baba?
Nereye vur, nereye vur, nereye vur. Nereye vur. Nereye, come back, come back.
Elif.
Ha.
<laughs>
Nereye çıkma daha çıktı şimdi.
Eee çıkmadı.
Çıktı çıktı. Ho ho. Hadi yenen kazanıyor ve kaleye topu ver.
Hadi.
Nereye hadi biz siz. Topu kaleye ver.
Hadi Elif devam.
Elif, Elif kaleye ver.
Sait abi ver.
Hadi. Hadi. E, nereye?
Elif hadi. Vursana.
Hadi nereye? Şans bize.
Kime ne vurdum?
Topu tut önce topu.
Nereye hadi şans bize.
Geç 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 geç. Geç.
Elif git sen git.
Yok.
Boş git önü boş kalmasın.
Nereye gel, nereye gel, nereye gel, nereye gel.
Hadi Elif. Elif ah Elif.
Bizim oluyor.
Nereye erkeğinden sağa sola kaç, sağa sol yapacak.
Sen solu kalem mi kaldı benim hep?
Hadi hadi ya. Nereye sağa sola. Hadi.
Yoruldum yoruldum ne oluyor?
Hadi. Elif.
Halim kalmadı.
Böyle hemen vurup kaçırman lazım. Hadi. Ben kale vursana.
Ah.
Ne diyor, ne diyor?
Hadi hadi. Ver bana bana ver aferin.
Ah.
Hop gol.
Aaaa!
Kartal gibi neydi göklerde. <laughs>
Hep senin yüzünden Elif.
Ne yapıyor?
Gel, gel, kamera koşuyor, hadi.
Şimdi ele verir.
Kamera koşuyor, gel.
Elif koş.
Aa!
Anne.